Sevgili dostlar, herkese selam. Bugün sizlere en sevdiğim masatlardan bir tanesi olan Fischer marka renkli sap dediğimiz masatı tanıtmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sap kısmı renkli, gri siyah. Bunun kırmızı siyah, yeşil siyah gibi seçenekleri de var. Ee, bir paketini açalım bakalım nasıl bir masat türü bu. Evet, gördüğünüz gibi balık sırtı, bir diğer tabirle de oval dediğimiz bir masat cinsi arkadaşlar. Şimdi bu masat elimdeki on iki numara, yani otuz santim çelik boyu olan, şöyle ölçtüğünüz takdirde otuz santim çelik boyu olan ve e, dişleri de şu anda bakıyorum regular dediğimiz, yani orta kalınlıkta bir dişe sahip. Masat Fransız yapımı, Fransa'da üretilen ve Fransız çeliğinden imal edilen bir ürün. Gerçekten dünyada birkaç tane masat üreten, kaliteli masat üreten marka var. Onların en başında bildiğiniz üzere ve bizim de satışını yaptığımız Dick markası var. İkinci olarak da Fischer geliyor diyebilirim. Bu benim yaklaşık on yıllık bir tecrübem sonucu size söylediğim bir şey. Dickler evet bu konuda efsanedir. Ee, çok kaliteli masatları var. Ama Fischer'lar da e, ona yakın kalitede diyebilirim size. Şimdi bu masatı bir deneyelim. Bir sesi nasıl çıkıyor bir duyalım bakalım. Şöyle elimize mesela dik bıçağı var şurada. Dik bıçağını bir alalım elimize. Şöyle bir çekelim. Ya gördüğünüz gibi inanılmaz. Dandik çeliklerden e, bilirsiniz yaptıysanız eğer masatlama teneke gibi bir ses gelir. Fakat Fischer'da bu çok güzel. Bir de tabii kaliteli bir bıçağınızın olması çok önemli. Bizim elimizde dik vardı. Ben diki kullandım. Tabii pek çok marka da var. Mesela Heritagen dediğimiz çok kaliteli bir bıçak daha var elimizde. Bakın bunun sesi daha farklı. Bu çünkü e, farklı bir çelik yapısına sahip. E, monodyum dedikleri bir element var içerisinde ve oksijen çeliğinden imal ediliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Satın almak istiyorsanız da kacmazfiyat nokta com'da size özel fırsatlar, size özel kampanyalar bekliyor arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Teşekkür ederim.